Uzun bir aradan sonra hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bisiklet vlog yapacağız. Böyle bisikletimiz var bir tane. Bununla uzun yol yapacağız. Toplam altı kilometre yol gidip geleceğiz işte. İsterseniz hemen yola geçebiliriz. Arkadaşlar çıktık yola. Mangal yapmaya gidiyoruz bu arada. Önümde Salih var. Salih'le birlikte gideceğiz. Biz Güzelköy'deyiz şu anda, Akan'a gideceğiz. Öyle baktık. Hemen çıkalım şöyle.
Kardeşim manyak mısın ya? Sonra açık yol gitsin be.
Ha?
Açık yol gitsin be. Biraz erken.
Arkadaşlar beğenmiyor benim çekimimi.
Bunu yüklemeyeceksin değil mi?
Diyeceğim.
Hayır.
<laughs> Belki keserim. Şöyle. Arkadaşlar biraz ilerleyelim. Sonra kaydı tekrar açarım. Ana yola falan çıktığımızda ya da ilerlediğimizde. Yolumuz daha çok uzun çünkü. Arkadaşlar okulun önünden geçiyoruz şu anda. Şöyle bizim okulumuz. Görmüş olun. Okulumuzu gösterdim, bir daha göstereyim şuradan şöyle yan tarafa. Şurada Atatürk var. Atam. Hemen şuradan gidelim. Salih Reis de yanımda geliyor. Miraç'ın yanına gidiyoruz arkadaşlar. İnşallah hatırlıyordur bizi. Orada yemek yiyeceğiz, gideceğiz. İkiye kadar falan takılabiliriz belki. Saat dokuz civarı. Hay dokuz on civarı. Bisiklette böyle. Lan dönsene dön.
Buradan mı gidiyorsun? Şuradan da yol vardı da.
Oğlum burası daha yakın. Sonra ana yol civarındayız arkadaşlar. Gideceğiz. Yolda. Evet arkadaşlar çıktık. Ana yolun üstünün altı. Oh. Ana yolun altındaki trenden geçiyoruz. Duvarlara göster Salih. Garip garip şeyler var. Biraz önce orayı gösteremedi ama çok garip şeyler çizilmiş oralara arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kanal yolu şöyle kanalı göstereyim. Buraya bir yüzden kanal yolu diyorlar. Kanal var yanımızda çünkü. Buralarda fabrika işte, öyle kocaman garip bir fabrika var. Şöyle işte. Kanal çok batık. Gördüğünüz gibi garip bir rengi var suyun. Menderes'i söylemiyorum bile. Aşağı tarafta Menderes var. Menderes suyu direkt mor akıyor arkadaşlar. Nasıl diyeyim size? İçine öyle bir atık atmışlar ki içinde garip garip canlılar var böyle. Kıvrana kıvrana garip bir şey gidiyor. İçinde yazık kaplumbağalar falan var. Hemen şöyle yolu göstereyim. Salih de arkadan geleceğim diye uğraşıyor.
Salih de video çekiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Biraz değil bak ya.
Ulan çekemiyorum. Yanıma gel oğlum, çekemiyorum seni. Şöyle arkadaşlar göstereyim Salih'i de. Salih Reis yakıyor. Yakıyorsun Salih Reis. Ana yola çıktığımızda tekrar açarım videoyu. Arkadaşlar şurası Akan İlkokulu. Akan İlk ve Ortaokulu herhalde. Tam ortaokul mu ilkokul mu bilmiyorum ama Akan Ortaokulu ya da ilkokul olduğunu onu biliyorum. Şurada cami var. İşte gördüğünüz gibi ana yola çıkacağız şimdi. Salih garip garip sesler çıkarıyor arkadaşlar. Hepsini o çıkarıyor. Hemen biraz basalım. Yola çıkalım. Salih yukarı şuradan mı çıkalım? Şuradan mı çıkalım? Yoksa düz mü gidelim? Hangisi hızlı? Bu taraftan. Ha, tam düz gidelim. Salih Reis. Bas da çıkalım artık. Cami. Şöyle de etrafı göstereyim arkadaşlar size. Garip bir fabrika var, yeni görüyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Salih'in tekeri ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama yamuk yumuk gidiyor. Teker çıksa ölecek kalacak Salih arkadaşımız. Bu arada ana yola geldik. Üst geçitten geçmeye deneyeceğiz. Geçemezsek şuradaki ışıklardan geçeceğiz. Oradan da geçemezsek alt geçit var. Oraya alt geçite hiç inmek istemiyorum. Çünkü inmesi bir dert, çıkması bir dert. Çok garip bir alt geçit yapmışlar. Engelli merdiveni falan yamuk yumuk. Ya kaydırak gibi bir yer yani arkadaşlar, size öyle diyeyim. Çok gürültülü, çok. Şuradan çıkalım. Tek elle zor oluyor biraz. Asansörde çıkalım yukarı. Bakalım sığabilecek miyiz asansöre? Bastık asansöre, gelsin görüşelim. Arkadaşlar asansör geldi. İlk Salih'in girmesini bekleyeceğim.
Beni şuştan biraz.
Salih gir gir hadi. Oğlum düz sok işte girer. Salih girmeye deniyor. Sığdık lan. Ben de şuraya gireyim. Ay oğlum dur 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 sıkıştı. Heh.
Şöyle kendimi gösteremeyeceğim Salih var. <laughs> Şöyle lan yürü git. Akan'ın asansöründeyiz arkadaşlar. Üst geçide doğru çıkıyoruz.
İşemişler.
Atma alanı. Şöyle çıktık hemen.
Arka, arkaya gideceğiz bu arada.
Biliyorum.
Of, ben bu taraftan çekeceğiz diye düşünüyorum.
Ben bilerek böyle çıkardım. Sen niye öyle geldin?
Ben bu taraftan yine o şey olur diye.
Arkadaşlar burası daha da gürültülüymüş. Çıktık. Şöyle göstereyim. Gözüküyor, ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Şöyle geliş gidişi var. Bisikletle ben de gidiyorum. Üst geçitten geçiyoruz. Salih asansör çağırdı, önden gitti biraz. Ben şöyle videoya çekeyim. Lan ananı satayım, ölüyordum. Kapı kapandı. Tutsana, bassana şeye.
Tamam. Nerede? Türk sende.
Arkadaşlar şöyle göstereyim. Salih şöyle. <laughs>
Oğlum çekme artık ya.
Tamamdır arkadaşlar, şöyle garip garip çizgi şeyler yapılmış.
Akan mahallesinden ne beklersin ki?
Ya geçen sefer baktıydım ben, çok eskiden mo- mobiletle geldiydim. Şeyde duvarda resmi vardı. Şöyle arkadaşlar hemen çıkalım. İlk ben çıkayım Salih. Salih de şurada bekliyor işte çıkmayı. Geldik olduk arkadaşlar. Hemen şöyle çıkalım. Salih çık çık, buradan gidiyoruz. Aa, çok sert. Ya buraları niye doldurmamışlar ki? Su gideri olarak gitmişlerdir herhalde de. Bak şurada yüz bir var. Biz taş şokun oraya gideceğiz. Belki gözüküyordur. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Ama şok çok uzakta. Buradan aşağı kadar ineceğiz. Aşağı indiğimizde direkt ya burada videoyu kapatmayalım. Hemen devam edelim. <laughs> Bak beni sıkıştırayım falan deme, zaten tekerle sürüyorum. Arkadaşlar yollardan çok araba geçiyor. Sesim ne kadar geliyor bilmiyorum. Motorlara bakın. Yıkmışlar. İdeci falan var işte. Şöyle gidiyoruz işte. Bisiklet yolundan değil de aslında burası şey neydi onun adı? Kaldırım. Kaldırımdan gidiyoruz. Arkadaşlar gelmişken size alt geçidi de göstereyim. Yani alt geçit şöyle bir şey. Dur. Salih. Alt geçidi göstereyim arkadaşlar size, durun. Bakın. Şöyle bir yer yapmışlar. Ne kadar uzak bilmiyorum da telefonla odaklamaya çalışıyorum. Şöyle garip bir yer. Burada inmeye çalışsak büyük ihtimalle takla çalan uçarız. Canım burası mı acaba? Burası ya, burası aynen. Biz zile basarız, gel burası. Aa Miraç. Miraç'ı yakaladık arka.
Komando Miraç.
Geldik daha demin evdeydik ya.
Oğlum.
İki saat sizi orada bekledim, tamam mı? Bunlar gelmez herhalde dedim. Geldim buraya. Baktım siz geliyorsunuz. Kardeşim hayırdır?
Bunlar biraz gi giymesi şey oldu da kıyafet
A- Adamlar
Oğlum kıyafet bulamadık lan.
ben de şey giydim bak.
Giydik çıktık.
Boğaz <laughs> boğazlı kazakla çıktım tamam. Giydim çıktım.
Doktor.
Oğlum güneş hayvan gibi vuruyor şu anda, çok parlıyor.
Tarık gelmedi mi? Tarık gelmedi mi?
Gelmez.
Tarık'ın babası gibi garip ya, vermiyorlar çocuğu.
<laughs> Vermiyorlar çocuğu.
Tunan'dan bıktılar artık.
Evet.
Normalde motorla gelecektik de şimdi bir şey, başımıza bir şey falan gelir diye motorla gelmedik.
Ben demesem yine motorla gelecek.
Lan yürü.
Şimdi aga. E, okeyle yanına çerez mi alacağız? Mangal mı yapacağız?
Mangal yapalım oğlum, ben mangal diye geldim.
Mangal mı yapacağız?
Ben de.
Arkadaşlar Miraç gitti. Parlıyor, şuradan çekeyim.
Ense tıraşı.
Gitti on lira şey tamlattı şokta.
Ense tıraşı online online.
Gitti para.
Evet arkadaşlar on liramı aldım.
Çok sana yeter, çok çok çok.
Çok yok. Ucuz da ucuz. Şok şok şok.
Şimdi yüz bire mi gidiyoruz, BİM'e gidiyoruz?
Arkadaşlar.
BİM'e doğru gidiyoruz arkadaşlar. Çok gürültülü. Bizim oralara hiç benzemiyor. Arkadaşlar Miraç deniyor şu anda. Sıra Salih'te, Salih arkadaşım. Öyle göstereyim. Sıra bende. Arkadaşlar şöyle kaymayı dinliyoruz.
Mafya istemiyor.
Hayır hayır hayır, arkamdan geliyor. Hadi. Arkadaşlar yarım saattir adamı bekliyoruz. Adam A F K'ymış.
Bak on lira.
Arkadaşlar marketten şunları aldık.
Bak on beş liralık yirmi liralık marulu on liraya aldık. Adama acındık. üç, üç tane soğan aldık.
İşte.
iki lira verdik. Şu tavuklara yetmiş lira verdik. Anasını satayım.
<laughs> Ve ülkenin ekonomidir.
<laughs> e, ba, ba, bana da hiçbir şey vermediler arkadaşlar. Ben ücretsiz.
<laughs>
İşte köle burada taşıyor.
Arkadaşlar şimdi gideceğiz, bakalım ne alabileceğiz.
Reis ya.
Aslında aldık değil mi lan, gidiyoruz eve gidiyoruz şu anda.
Kola alacağız ya oğlum.
Ha, kola alacağız. Arkadaşlar biz markete gittiğimizde açabilirsem açarım. Arkadaşlar şöyle protokol aldık Salih'le birlikte. Gidiyoruz şimdi.
Arkadaşlar. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Oyun böyle mi?
Oğlum bu tayfadan duman çıkmıyor.
Evet arkadaşlar mangal için malzemeleri hazırlıyoruz. Yıkayacağız, üstünü temizleyeceğiz.
Evet.
Miraç, Yunus da geldi sonradan arkadaşlar. <laughs> Miraç arkadaşım temizledi. Dök bakalım suyu. Fırçalayalım biraz.
Lan.
Evet, dök bakalım güneş.
Bilmiyoruz mu biz?
Oo, mis gibi.
Oo, Salih manzara çok güzel ha.
Bak şuralarda bak.
Evet arkadaşlar.
Bakın şimdi arkadaşlar.
Aha.
Elon Musk izliyorsunuz.
Ya Z K, mantık, her şey.
Miraç bunu yerken ölmeyiz inşallah.
Amin.
Arkadaşlar her like bir Fatiha.
Bir daha tekrar söylesene.
Neyi?
Her like bir Fatiha.
Her like bir Fatiha.
Arkadaşlar bir kare alalım şöyle, gülümseyin.
Bir dakika arkadaşlar.
Yollarsa.
Ne çekiyorsun kardeşim? Kaç bakayım şu büyük fırçayla sürtelim.
Kaç?
Oğlum ovalıyorum ovalıyorum çıkmıyor.
Ya kaç kaç.
Dur dur dur. Sür.
Bence daha da batlı da.
Üstü ot oğlum bunun.
Oğlum harbi boka yaramıyor bu arada.
Oğlum bir su atacağız üstüne, bekle.
Oğlum biz bu mangalı...
Tam Miraç dur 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 dur.
Bence biz bu mangalı çiçeğe yakarız.
Arkadaşlar Miraç temizleyeceğim derken yamulttu.
Mekanik.
Eğilmeye gerek yok.
Mekanik.
Şey...
Ha, eğilmeye son.
<laughs> Çizeceğim derken yanlışlıkla çizdim.
Arka me mekanik bu arada.
Oğlum kameraya ne oluyor lan?
Mekanik Elon Musk.
Oğlum kamera...
Allah bunu şimdi paylaşacak ya.
Miraç arkadaş.
Ben bisiklete bundan geliyorum tamam mı?
<laughs> Miraç'ı annesi bıçaklayacak.
Götümü çekmişseydin.
<laughs> Ben de daha bir çektim zaten.
Evet arkadaşlar, mangal yaparken
Götün harbi güzel senin bu arada.
Göstersene.
tekrar başlatırım.
Merak et.
Evet arkadaşlar, ateşimizi yaktık. Şöyle gördüğünüz gibi dumanı bacasından tutuyor. Şu iki mal ayı yatıyor bak. Bak sarılmışlar hatta bak. Bak Allah'ın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Miraç'la biz yemek yapacak diye uğraşıyoruz. O ikisi orada sarılmış yatıyor. Parmağım çıktı, kusura bakmayın. Ateşi yaktım, ben yaktım. Evet arkadaşlar, şansımıza üç but çıktı. Gramajı farklı olmadığı için arkadaşlar üç but aslında bir fark etmiyor. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi mangal kısmına geldik.
Bu dur bak.
Etlerimizi yak yakmadan Ana, yanıyor yüzüm.
<laughs> Tuna zenciye dönüyor daha çok.
Şey getir, onları da koy üstüne. At, teker teker at. Bekle yavaş. Diğer koy, ters koy, ters koy. Evet öyle.
Doldur doldur. Of of of. Bugün ziyafet var ama.
İncikler sınırsız, sırayla yiyin.
Ben onları niye çok sanıyorum? Aga harbi biz mal bırakayım.
Say ateş yerin altına.
Onlar niye soslu?
Hele hele minna minna minna. Of of.
Butlara bak butlara.
Butlar ya çok var onların.
Kutular harbi daha da yok ya.
Ama butlar çok etti yalnız.
Of of.
Ya ateşi de çekelim.
Allah bereket versin. Arkadaşlar bakın. Bak mangalımız böyle. Arkadaşlar canınız çekebilir, kusura bak. Anana.
<laughs>
Çok sıçrıyor arkadaşlar.
Allah verdi belayı.
Bari öyle bir sıkı
Orta Yol Balkanların en iyi mangalcısı. Tunahankcr.
<laughs> Oğlum rastgele bir yere basıyor belli değil ya.
Çek çek.
Bence yüz doksan toprağa gitti. Valla düştüm ya.
Kral ya.
Of Turan bana böyle şaplak atsana.
Evet arkadaşlar, yavaştan toplamaya başladık etlerimizi.
Evet, soğan var beyler.
Bekle, onu en son atalım. Çok e...
Bak soğan.
Baharatlı baharatlı.
Soğan.
Of.
Soğan.
Şu baharatı bulasana onları.
Baharatlı onu, baharatlı.
Baharat güzel olur oğlum.
Ben işte baharat yaparsak iyi olur.
Ya, ya baharatı zaten.
O McDonald's'taki falan olur.
Oğlum yağ da baharat var.
Ya baharatlar hayvan gibi baharatlı.
Valla harbi güzel oldu bu arada. Lan oğlum bak şu bunlar bir şey geliyor.
Arkadaşlar şöyle şu o olmuş. Onlar daha yeni pis koydum oğlum. Bu olmuş. Altı biraz kızarmamış ama
Bak şu da olmuş benden ikinci. Oh, heh.
bu biraz kızarsın. Bu kızarmış. Alalım.
Hadi soğanları da koyalım.
Şu
Bak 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 çek çek çek.
kızarmış arkadaşlar. Şunu da alalım şöyle.
Ya tamam niye bu?
Arkadaşlar canınız çekiyorsa kusura bakmayın. Biz de kaç haftada para biriktirip böyle bir şey yapalım dedik.
Ben biriktirdim.
Ulan <laughs> ben de bir istersen.
Sen al da oğlum.
Anam verdi.
Aynen benim anne mangal yapacağız.
Babam sağ olsun arkadaşlar.
Ha, baba parası.
Arkadaşlar Salih tutuyor.
<laughs>
Bu mal hiçbir şey yapmıyor. Miraç Allah aşkına yardım etmeye çalışıyor bize.
Ya siktir git şuradan bırak beni.
Tamamdır.
Al soğan.
Arkadaşlar şimdi butlarımızı kızartalım.
Soğanı koy soğanı.
On sonra en son.
Hayır ya,
Ulan soğanı
Koy koy bir şey olmaz.
koy koy.
da şöyle koysana.
Boş durmasın. Güzel olur oğlum.
Tamam dur.
Boş durmasın.
Arkadaşlar ben sonra videoyu devam ettireyim. Bay bay. Arkadaşlar gördüğünüz üzere mangalımızı bitirdik. Ortalık biraz yandı. Şöyle göstereyim.
Lan kedi gel.
Kediyi bak kova. O ne lan? Bak arkadaşlar şöyle.
Melis ne yapıyorsun?
Cipsimiz, kolamız, ekmeklerimiz.
Ya neyse. Miro içeriden bardak getirebilir misin?
Arkadaşlar canınız çekerse kusura bakmayın.
Kanka pet bardak aldım ben.
Hadi görüşürüz.
Aldım.
Evet arkadaşlar mangal falan yaptık. Her şeyimiz bitti arkadaşlar. Eve dönüyoruz. Yolu göstereyim size. Şöyle yanımda da Salih. Salih arkadaşım bir şey demek ister misin?
Bir şey.
Evet arkadaşlar Salih'in özürsüzü bir şey. Gördüğünüz gibi eve doğru dönüyoruz. Eve vardığımızda tekrar kayıt alırım arkadaşlar. Bugün çok güzel geçti arkadaşlar. Mangalımızı falan yaktık. Yemeğimizi yedik, kolamızı falan içtik. Her şeyimizi yaptık, gezdik, tozduk.